Selamün aleyküm. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi görüyorsunuz. Soğuk bir hava var. Tepelerde kar var. Tepeler bembeyaz, aşağılar yemyeşil. Memleket havası. Nasıl?
Yeni güne bismillah, umutlara bismillah, hay hayırlı ömürler, hayırlı günler olsun hepimize. Biz bugün böyle bir yola düştük. Bakalım nereye götürüyor yol bizi.
Ben biliyorum, biliyorum. Ben biliyorum.
Ondan sonra evimizi toparladık. Bugün aslında bahçede çalışacaktık ama akşam kar yağışıydı, şeydi.
Kar yağdığından dolayı e, giremiyoruz bahçeye.
Biz de bugün değerlendirek dedik farklı bir şekilde. Hem gidelim.
Evet. Gidelim mi?
He, bu yol bizi nereye götürüyor bakalım.
Bu de, demir kapıyı kapatalım bu sene.
Ben kapatayım dur.
Rampa aşağı iyi diye arabamız da dikine yukarı gidemiyor. <laughs>
<laughs> Onu iyi dedin işte. Koştura koştura gidiyorum şimdi yamaçları aşağı inerken güzel iniyorum ama rampa yukarı gelirken zorlanıyorum.
Tıkanıyor, tıkanıyor, tıkanıyor. Arazi yapmak zorunda kalıyor. Ama rampa yukarıda beni geçemiyor.
Evet.
<laughs>
Ama sen aşağı yukarı dört beş aydır buradasın.
Ne?
Alışmışsın. Benim de alışmam için şey olmak için hani adapte olmak için zamana ihtiyacım var.
Ha, bak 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 kim geliyor bakın bak bak.
Yine geldi ya.
Bak bak.
Adamın kralı keşke, ay keşke ekmek alsaydım.
Hani nerede? Ha? Evet.
Gel. Sen daha bana alışamadın mı? Alışamadın mı? Alışamadın mı? Sen bana alışamadın mı?
Beni nasıl seviyor.
Sen bana alışamadın mı?
Kızım gel. Gel yanıma. Evet. Ama zıplama üstüme. Üstüme zıplama, tamam mı yavrum?
Ona ya patileri çamur Celal, patileri çamur.
Evet, patileri çamur. Evet. Çayırlarda, yeşillerde geziyorum Gülsüm Hanım'ı.
Çayır çimen gezerim, orakla biçerim mi? Bir laf vardı ama diyemedim işte.
Ha.
Orası Tatarcık Kala.
Evet, tam şu yolun doğrusu kala derler oraya.
Benim
Hem Tatarcık diyorlar hem kala diyorlar.
benim üç tane teyzem var. Teyzemin bir tanesi de oraya evli. Tatarcık'ta işte kala dedikleri yerde evli.
Şu karşıda iki tane ev var bakın. Burası nere acaba ya? Allah Allah.
Bilirler ki.
Hı?
Bilirler ki.
Öyle mi acaba?
Tabii.
Hı, evet. Tepeler bembeyaz olmuş vallahi ya. Görüyorsunuz değil mi değerli ablalarım, değerli kardeşlerim? Mart, Mart ne derler?
Havası suyu değişti.
Kazma kürek kaptırır derler ya.
Kaptırır değil, yaktırır canı.
Ha, yaktırır, yaktırır. Yaktırır. Pardon Gülsün Hanım.
Evet. Serendir derler bizde buna.
İşte
Ey gidi. Ne günlerdi be.
rahmetli anneannem buradaydı. İşte burada kaç sene çok çocuk büyüttü.
Şu aa, bu yıkılan evde değil mi? Ha.
Ee,
Ya. Ya.
dayımın bir tanesi büyük dayım bu tarafta oturuyor. Küçük dayım da burada işte. Buraya tepe diyorlar.
Evet. Allah'ım Allah'ım oyun yapıyormuş. Oyun yapıyormuş.
Siyah beyaz Beşiktaş.
Oyun yapıyormuş bakın.
Siyah beyaz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Anam bunlar sarma sarıyor.
El öpmeye gerek yok ya.
Sarma sarıyor.
Ramazan şeyde.
Evet maşallah maşallah ne güzel kar yağıyor.
Ee, fındık da öyle çok çok yerler bizde de orada üzüm yerler, üzümü de yerler.
Bakın değerli ablalar, değerli kardeşlerim. Ey kaç yıllık bina şu be.
Çürüyünce.
Ben akşamın ben akşamına şey çek, üzüm sarması pişirdim az gene.
Maşallah maşallah. Çatılar matılar çökmüş. Maalesef.
Selam verdik, borçlu çıktık değil mi Cavi?
Evet Gülsüm Hanım. Gülsüm Hanım işe takıldı.
Yere düştü ise. Sen söylesen.
Bun, bunun, bunlar ne böyle?
Ben mi söyleyeyim? Bunun içi patates, soğan, bulgur, pirinç karışık ama patates haşladık sonra
Pirinç.
Un.
yoğurduk.
Un
Un da var mı?
Soğan, un yok.
yok, un yok. Un yok.
Ha.
Lahanayı sarma sarıyor.
Maşallah. Bunlar arı gibi çalışıyor valla. Bu boğaz var ya adamı.
Baksana bir burada var, burada var. Ağır tencere şey dolu.
Boğaz var ya adamı böyle çalıştırır işte.
Ha ha. Tepeliye çalışıyor, tepeliye.
Düğünümüz var. Düğün.
Evet.
Dayımın hanımına çağır.
Dayımı şeye ev verecek Şühre abi de. Düğünü var bayramdan sonra da. Buna sarma sarıyor.
Aa.
Hakikat esas söyledin oğlum.
Adayları bekler.
<laughs> Bu e, düğünümüze davet ediyoruz de.
Ha, adayları yok. Hani Şühre abi adayları bekler.
He.
Ha. Tepeliye de ondan sonra arayacak.
Şimdi
Bir düğünü yapalım da.
He. Sıra ondan sonra kime geliyor?
<laughs> Bu Şühre'ye karıya.
Aa ben de ağlıyorum.
Yok, ondan sonra Sebahattin bacanama gelmesin.
Geliyor, geliyor, o da geliyor, o da geliyor.
Ha, hepsine gelir diyorsun ya.
He, evet.
Şimdi moda mı oldu iki iki?
Tabii iki evlilik iyiydi. Ama ben kocamı bırakamam.
<laughs> Nasıl oluyor?
Hala.
Ben şimdi ona ev mi yaptım, ev mi yuvamı kurdum. Yok iki evlensin canım, o da ne teki, onun teki benim oğlum.
İki,
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
iki, iki karısı olan iki tane adam sevindirir öldüğü zaman.
Ya. <laughs>
Ha.
Yok yok biz, biz iki kuma iyi dururuz.
Öyle konuşalım şimdi.
Ne diyelim?
<laughs> Ne diyelim, ne demek istiyorsan onu da.
Sen e, dediklerin bağlamasını yapacaksın işte.
Yok be, o şeyler es, espri, onlar espri, Allah göstermesin.
E,
Allah'ım böyle şeyler nasip
Az öte geçin
tabii ki
etmesin.
kardeşim.
e, sarma sararken espriler iyi oluyor.
Şaka olmayınca iş bitmiyor değil mi?
Ha şaka olmayınca iş bitmiyor tabii canım. Tepeli iki tencereyi buraya niye getirmiş?
Boş tencereyi getirmiş işte.
Bir aş tenceresi de aş.
Evet evet.
Olmaz.
Öyle işte canım. Bu sene biz pancardan ölmeyen daha ölmez.
Çok bu sene fazla değil mi?
<laughs> Çok değil mi?
Ha, çok.
Allah vermiş be Allah maşallah.
Ha, çok çok çok.
Turşuya koymuş.
Her taraf pancar vallahi.
Allah hiç kimseye şey yapmasın, eşinden, yol, yoldaşından, sevdiğinden ayırmasın.
Pancar pancar dolma. Amin amin.
Amin amin. Her şey espri değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Amin. Tabii tabii espri espri.
Burada gır gır şamata yapıyorlar bunlar da.
Ha.
Normalde erkek varken böyle konuşmazlar bunlar.
Sen onu atma Celal biz.
Bakın arkadaşlar ne güzel kar yağıyor ya. Maşallah maşallah. kırk bin kere maşallah. Bereket yağıyor, bereket. Yağdır Allah'ım yağdır. Lapa lapa yağıyor vallahi, lapa lapa. Evet değerli ablalarım. Az önceki havanın şartlarına bakın, şimdiki hale bakın, bakın, bakın. Bugün kar yağıyordu değil mi? Gösterdim size videoda. Ama o karımız tutmadı. Sonraki yağan karımız ne hale getirdi bakın. Kırmızı beyaz Türk bayrağımızı andırıyor. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ee, Gülsüm Hanım'ı annesi gile götürmüştüm. Hatta dayısı gilde de bayanlar sarma sarıyordu. Orada bir, bir esprileştik, şakalaştık. E, Gülsüm Hanım'ı annesi gile bıraktım. Değerli ablalarım. Ben de buraya geri geldim. Ondan sonra şimdi iftara gideceğim. Aşağıda, merkezde. Bahçelerimiz yemyeşildi. Ama şimdi ne oldu? Bembeyaz oldu. Görüyorsunuz değil mi? Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. E, Gülsüm olsaydı şimdi burada beraber kayardık burada. Ama Gülsüm Hanım maalesef o şansını kaybetti. Ben de şimdi e, ne yapacağım? Şöyle dedim mesela şu çekimi manzarayı dedim göstereyim. Değerli ablalarıma, değerli kardeşlerime dedim. Nasıl olmuş? Ya. Evet değerli ablalarım. Her taraf bembeyaz oldu. Cenab-ı Allah'ın takdiri. Mart yapacağını yaptı. Yine yağış devam ediyor. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Evet. Görüyorsunuz manzarayı. Her taraf bembeyaz oldu vallahi. Gülsüm Hanım'ın da şansına. Vallahi. Kar yağışımız devam ediyor. Bakın, bakın. Yeşillik diye bir şey kalmadı. Her taraf bembeyaz oldu. Şu güzelliğe bakın ya. Vallahi bu güzellikte yaşanmaz mı ya? Şu manzaraya bir bakın. Ey maşallah maşallah. kırk bin kere maşallah.
Evet. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Yine beyazlandı memleketlerimiz. Evet, vallahi gerçekten e, huzur veriyor değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Güzel. Her mevsimi de tatıyoruz. Yani çok mutluyum ya vallahi. Buradan hiçbir yere gidesim gelmiyor. İnanın ki bak. İnşallah Gülsüm Hanım da işte e, yakın bir zamanda geri dönüş yapar. E, bilirsiniz bayramın ikinci günü falan dönüş yapacak. Allah'tan bir şey olmazsa. Bayrama kadar buradayız Gülsüm Hanım'la. Allah'ın izniyle. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın, bizimle kalın. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Allah'a ısmarladık. Bu güzellikle kalalım. Sizleri karlı bir havadan.